Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü dersimizde İş Sağlığı Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliği inceleyeceğiz. Bu yönetmelik arkadaşlar 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu kapsamına giren, bakın kapsamına giren 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerini kapsıyor. Kapsama girecek, kanun kapsamına girecek 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerini kapsıyor. Kapsamı nedir kanunun? Daha kanunu işlemedik ancak kanunla ilgili küçük böyle bilgiler verelim ki yavaş yavaş otursun. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenlik Kanunu kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve iş yerlerine, bu iş yerlerin işverenleriyle işveren vekillerine, çırak ve stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlarına faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır. Burası önemli. Ancak aşağıda belirtilen faaliyetler ve kişiler hakkında bu kanun hükümleri uygulanmaz arkadaşlar. Neymiş bunlar? Fabrika, bakım merkezi, dikim ve benzeri iş yerlerindekiler hariç Türk Silahlı Kuvvetleri, Genel Kolluk Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı'nın faaliyetleri uygulanmıyormuş. Afet ve acil durum birimlerinin müdahale faaliyetleri uygulanmıyor. Ev hizmetleri uygulanmıyor. Çalışan istihdam etmeksizin kendi nam ve hesabına mal ve hizmet üretimi yapanlar uygulanmıyor. Hükümlü ve tutuklulara yönelik infaz hizmetleri sırasında iyileştirme kapsamında yapılan iş yurdu eğitim, güvenlik ve meslek edindirme faaliyetleri ne uygulanmıyor? 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu. Evet, yönetmeliğe geçecek olursak işverenin yükümlülüklerine bakacak olursak 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren iş sağlığı güvenliği ile ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturur. Bakın kapsamına da baktığımızda 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren kurul oluşturacak. 6 aydan fazla süren asıl işveren ve alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde. Arkadaşlarım burası çok önemli. Burayı özellikle dikkat edin. Sınavda sorular geliyor buradan çok. Bakın, asıl işveren ve alt işveren konusu var burada.
Asıl işveren, alt işverenin çalışan sayıları ayrı ayrı 50 ve daha fazla ise, asıl işverenin çalışan sayısı 50, alt işverenin çalışan sayısı 50 veya daha fazla ise demiş. Asıl işveren ve alt işveren ayrı ayrı kurul kurar. İş sağlığı güvenliği faaliyetlerinin yürütülmesi ve kurullarca alınan kararların uygulanması konusunda işbirliği ve koordinasyon kim tarafından yapılacak? Asıl işverence sağlanacak. Burayı anladık sanırım. Bir iş yerinde arkadaşlar sadece asıl işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla ise, asıl işveren çalışan sayısı 50 veya daha fazla ise, alt işverenin, şurada alt işveren aynen, alt işveren ise 50'nin altında. Bu durumda kurul asıl işverence kurulur. Yukarıda baktığımızda ayrı ayrı 50 ve daha fazla ise demiştik. Kurullar ayrı ayrı kuruldu. Şimdi asıl işveren 50'nin üstünde çalışan sayısı var. Alt işverenin ise 50'nin altında çalışan sayısı var. Bu sefer kurul asıl işverence kuruldu. Kurul oluşturma yükümlülüğü bulunmayan alt işveren, kurul tarafından alınan kararların uygulanması ile ilgili olarak koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili bir temsilci atayacak. Alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla ise, bu sefer de alt işverenin çalışan sayısı 50 ve üstü ise, asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise, iş yerine kurul alt işverence oluşturulur. Baktığımız zaman 50'nin üstünde kim varsa kurul oluşturacak. Asıl işveren alt işverenin oluşturduğu kurula işbirliği ve koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili bir temsilci atayacak. Burayı da anlamış kabul ediyorum. Anlamayan arkadaşlarım yorumlara mutlaka iletsin. Asıl işveren ve alt işverenin çalışan sayıları ayrı ayrı 50'nin altında ise bu sefer de ikisi de 50'nin altında kaldı. 50'nin altında ise ne olacak? Ve toplam çalışan sayısı 50'den fazla bulunduğu durumlarda ikisinin toplamı 50'den fazlaymış. Bu sefer koordinasyon asıl işverence yapılmak kaydıyla, bu sefer yine koordinasyon asıl işverence yapılıyor. Asıl işveren ve alt işveren tarafından birlikte bir kurul oluşturulur. Bu sefer de birlikte kurul oluşturdular. Kurulun oluşumunda üyeler ve kurul sekreteri her iki işverenin ortak kararı ile atanır. Burası önemlidir arkadaşlar. Kurulun oluşumunda buradaki birlikte bir kurul oluştururlar ya. Buradaki kurulun oluşumunda üyeler ve kurul sekreteri her iki işverenin ortak kararı ile atanacaktır. Birazdan İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nun kimler tarafından oluştuğunu göreceğiz. O yüzden burası önemliydi.
Asıl işveren alt işveren ilişkisi bulunmayan ve aynı çalışma alanında birden fazla işverenin bulunması ve bu işverenlerce birden fazla kurulun oluşturulması halinde işverenler birbirlerinin çalışmalarını etkileyebilecek kurul kararları hakkında diğer işverenleri bilgilendirecek. İşverene bağlı fabrika, müessese, işletme veya işletmeler grubu gibi birden çok iş yeri bulunduğu hallerde 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde ayrı ayrı kurul kurulur. Kurullar arasında koordinasyon ve bilgi alışverişi işverence sağlanır. İşveren birden çok iş yerinin her birine kurulacak kurulların çalışma usullerini düzenlemek, iş ve görüş birliğini sağlamak amacıyla bu iş yerlerine ait iş sağlığı güvenliği ile ilgili raporların en az 3 ayda bir, bakın, ilgili teknik eleman ve uzmanlarca incelenmesini sağlar. Tekrar bakacak olursak buraya, İşveren birden çok iş yerinin her birine kurulacak kurulların çalışma usullerini düzenlemek, iş ve görüş birliğini sağlamak amacıyla bu iş yerlerine ait iş sağlığı güvenliği ile ilgili raporların en az 3 ayda bir ilgili teknik eleman ve uzmanlarca incelenmesini sağlar. Ayrıca bu raporları göz önünde tutarak alınması gereken tedbirleri tespit eder ve uygulanmasını sağlar. Evet, kurulun üyelerine baktığımızda arkadaşlar risk değerlendirmesi ekibiyle bir kıyas yaparak gideceğiz. İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nda arkadaşlar işveren veya işveren vekili bulunur. Yine aynı şekilde risk değerlendirmesi ekibinde de bulunuyordu. İş güvenliği uzmanımız yine var. Burada da iş güvenliği uzmanımız var. İSG kurulunda iş yeri hekimi, risk değerlendirmesi ekibinde iş yeri hekimi bulunuyor. Yine kurulda çalışan temsilcisi, iş yerinde birden çok çalışan temsilcisi olması halinde baş temsilci. Yine burada baktığımızda iş yerindeki çalışan temsilcileri. İnsan kaynakları, personel, sosyal işler ve idari ve mali işleri yürütmekle görevli bir kişi var. Bakın burada. Buraya baktığımızda iş yerindeki destek elemanları var. Bulunması haline sivil savunma uzmanı, bulunması haline formen ustabaşı veya usta. Bunlar üçü önemli. Yine risk değerlendirmesi ekibinde iş yerindeki bütün birimleri temsil edecek şekilde belirlenen ve iş yerinde yürütülen çalışmalar mevcut ve muhtemel tehlike kaynakları ile riskler konusunda bilgi sahibi çalışanlar denmiş. Biz İSG kurulu üyelerine baktığımızda işveren veya işveren vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, çalışan temsilcisi, insan kaynakları, personel, sosyal işler ve idari ve mali işlerle yürütmekle görevli bir kişi, bulunması haline sivil savunma uzmanı, bulunması haline formen ustabaşı veya usta diyoruz.
Buradaki arkadaşlar kurulun başkanı işveren veya işveren vekili, kurulun sekreteri ise iş güvenliği uzmanıdır. Çok önemli bir bilgidir. Bakın risk değerlendirmesi ekibinde başkan veya sekreter diye bir şey yok, karıştırmayın. Risk değerlendirmesi ekibinde böyle bir şey yok. İSG kurulunda, İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nda arkadaşlar, kurulun başkanı işveren veya işveren vekili, kurulun sekreteri ise iş güvenliği uzmanıdır. Ancak iş güvenliği uzmanının tam zamanlı çalışma zorunluluğu olmayan hallerde ise arkadaşlar kurul sekreteryası insan kaynakları, personel, sosyal işler ve idari ve mali işlerde yürütmekle görevli bir kişi tarafından yürütülecek. Burası da önemli. Kimler işveren veya işveren vekili tarafından atanırlar? Arkadaşlar, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları, personel, sosyal işler ve idari, personel mali işleri yürütmekle görevli bir kişi ve bulunması halinde sivil savunma uzmanı, işveren veya işveren vekili tarafından atanırlar. Bu söylediklerimi lütfen not alın. Bulunması halinde formen, ustabaşı veya usta, o iş yerindeki formen, ustabaşı ve ustaların yarıdan fazlasını katılacağı toplantıda açık oyla seçilir. Bakın, işveren veya işveren vekili tarafından doğrudan atananlar iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları nokta nokta gidiyor. Bulunması halinde sivil savunma uzmanı. Ancak formen, ustabaşı veya usta ilk önce seçimle seçiliyor. Eğer seçimle belirlenememesi durumunda işveren tarafından atanıyor. Yani doğrudan bir atama söz konusu değil. Aynı şekilde çalışan temsilcisi de öyle. Seçimle belirlenemediği durumda işveren tarafından atanıyor. İşveren tarafından kurul üyelerine ve yedeklerinin iş sağlığı güvenliği konularına eğitim verilmesi sağlanır. Kurul üyelerinin ve yedeklerinin eğitimleri asgari aşağıdaki konuları aşağıdaki gibidir. Buradan arkadaşlar çıkmış bir soru geldi. Kurulun görev yetkileri, iş sağlığı güvenliği konularını ulusal mevzuat ve standartlar, sıkça rastlanan iş kazaları ve tehlikeli vakaların nedenleri, iş hijyeninin temel ilkeleri, iletişim teknikleri. Bakın, iş hijyeninin temel ilkeleri belki çok göze çarpmıyor ama iletişim teknikleri özellikle göze çarpıyor olmayabilir gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bu konularda da eğitim alıyorlar. Acil durum önlemleri, meslek hastalıkları, iş yerlerine ait özel riskler, risk değerlendirmesi eğitimleri söz konusu. Burada bir notumuz var. Asıl işveren, alt işveren ilişkilerinde ortak kurul oluşumunda eğitimden her iki işveren birlikte sorumludur. Kurulun görev ve yetkilerine baktığımızda iş yerinin niteliğine uygun bir iş sağlığı güvenliği iç yönerge taslağı hazırlamak, işverenin veya işveren vekilinin onayına sunmak ve yönergenin uygulamasını izlemek, izleme sonuçlarını rapor haline getirip alınması gereken tedbirleri belirlemek ve kurul gündemine almak.
İş sağlığı güvenliği konularında o iş yerine çalışanlara yol göstermek, iş yerinde iş sağlığı güvenliği ilişkin tehlikeleri ve önlemleri değerlendirmek, tedbirleri belirlemek, işveren veya işveren vekiline bildirimde bulunmak. İş yerinde meydana gelen her iş kazası ve iş yerinde meydana gelen ancak iş kazası olarak değerlendirilmeyen iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğratma potansiyeli olan olayları veya meslek hastalığına yahut iş sağlığı güvenliği ile ilgili bir tehlike haline gerekli araştırma ve inceleme yapmak, alınması gereken tedbirleri bir raporla tespit ederek işveren veya işveren vekiline vermek. İş yerinde iş sağlığı güvenliği eğitim öğretimini planlamak ve bu konu ve kurallarla ilgili programları hazırlamak, işveren veya işveren vekilinin onayına sunmak, bu programların uygulanmasını izlemek ve eksiklik görülmesi halinde geri bildirimde bulunmak. İş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarında gerekli güvenlik tedbirlerini planlamak ve bu tedbirlerin uygulamalarını kontrol etmek, İş yerinde yangın, doğal afet, sabotaj ve benzeri tehlikeler için alınan tedbirlerin yeterliliğini ve ekiplerin çalışmalarını izlemek. İş yerinin iş sağlığı güvenliği durumuyla ilgili yıllık bir rapor hazırlamak, o yılki çalışmanı değerlendirmek, elde edilen tecrübeye göre ertesi yılın çalışma programında yer alacak hususları değerlendirerek belirlemek ve işverene teklifte bulunmak. İş yerine teknoloji, iş organizasyonu, çalışma şartları, sosyal ilişkiler ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini kapsayan tutarlı ve genel bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak olacak. Evet, burada çalışma usulleri var arkadaşlar. Kurullar ayda en az bir kere toplanacak. Ancak kurul iş yerinin tehlike sınıfı dikkate alarak tehlikeli iş yerlerinde bu sürenin 2 ay, az tehlikeli iş yerlerinde ise 3 ay olarak belirlenmesine karar verebilir. O zaman baktığımızda az tehlikeli sınıfta 3 ayda bir, tehlikeli sınıfta 2 ayda bir ve çok tehlikeli sınıfta ayda bir kere toplanacaklar. Toplantının gündemi, yere, günü ve saati toplantıdan en az 48 saat önce kurul üyelerine bildirilecek. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Not alın lütfen. Gündem sorunların ve varsa iş sağlığı güvenliği ilişkin projelerin önem sırasına göre belirlenir. Kurul üyeleri gündemde değişiklik isteyebilirler. Bu istek kurulca uygun görüldüğünde gündem buna göre değiştirilir. Ölümlü, uzuv kayıplı ve ağır iş kazaları halleri veya özel bir tedbiri gerektiren önemli hallerde kurul üyelerinden herhangi biri kurulu olağanüstü toplantıya çağırabilir. Kurul toplantıların günlük çalışma saatleri içinde yapılması asıldır. Bakın. Kurul toplantıları günlük çalışma saatleri içinde yapılması asıl. Kurulun toplantılarında geçecek süreler günlük çalışma süresinden sayılacak. Kurul üye tam sayısının salt çoğunluğu ile işveren veya işveren vekili başkanlığına toplanır ve katılanların salt çoğunluğu ile karar alır. Çekimser oy kullanılmaz. Oyların eşitliği halinde başkanın oyu kararı belirler. Çoğunluğun sağlanamadığı veya başka bir nedenle toplantının yapılmadığı hallerde durumu belirtilen bir tutanak düzenlenir. Her toplantıda görüşülen konularla ilgili alınan kararları içeren bir tutanak düzenlenir.
Tutanak toplantıya katılan başkan ve üyeler tarafından imzalanır. İmza altına alınan kararlar herhangi bir işleme gerek kalmaksızın işverene bildirilmiş sayılır. İmzalı tutanak ve kararlar sırasıyla özel dosyasına saklanır. Kurul üyeleri görevleri nedeniyle iş yerlerinin yapım ve üretim teknikleri, ticari sırları ve ekonomik durumları hakkında gördükleri ve öğrendiklerini gizli tutmakta zorundadırlar. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu dersimizin ödevleri etkinlik 7 ve test 7 olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.